Sistemin başına kim gelirse bozuluyor ve bozuk. Şimdi Erbakan zamanı Şaban kardeş iyi yaşadı, Mehmet kardeş de biz de yaşadık. Erbakancılar o Hüseyin Hoca falan korkunç İrancıydı. Korkunç İrancıydı Erbakan zamanında. Hüseyin Hoca var ya Las Havza'da. Adam Caferi mezhebini Ehl-i Sünnet'ten üstün gösteriyordu bize ya. Bu kadar ya. Ben çok münakaşa ettim. O Salim Tufanlar'ın evinde falan. Dedim hocam sen ne diyorsun ya falan. Şimdi Allah muhafaza Erbakan şey İran hastalığı da var şu andaki siyasilerin hepsinde. Allah ne yapacak? Biz bu karışıklığı kırk dört sene beri bekliyoruz. Bu rejim bitmesi lazım. Bu siyaset bitmesi lazım. E Tayyip havaalanı yapmış. Çok iş yapmış. Üstad bize iman lazım diyor. Önce iman lazım. Havaalanı değil. Havaalanı yaptı. Kim ne yaptı? Benim param ne yaptı? Benim vergim ne yaptı? Ben bugün kaçak vergi, elektriğin parasını ödüyorum.
Evet.
P K K elektrik yapıyor. Parasını ben, ben gene elektrik on yedi bin lira, ben altmış bin lira para ödüyorum ayda. Bir sürü vergi, korkunç vergi alınıyor. Haksızlık diz boyu. Ta ki biz bu orana çıkınca da bilmiyorduk. Adam yedi yüz milyarlık saat kolunda ya, yedi yüz milyarlık, Allah'a sığınırım ya. yedi yüz milyar kaç kişiye sermaye? Mehmet yedi yüz milyarlık saat ya. Şimdi bugün vicdanım titredi. Sırf Ümraniye'de. Ya arkadaş bu kadar israf olur mu ya? Her taraf bayraklar, flamalar, bayraklar, flamalar, parti binaları, katrilyonla para sırf bu seçimle gidiyor.
Ya bugünkü iş değil ki bu ya.
Yok yok. Abi bu, bugünlerde hepten gemi azıya aldı gidiyor. Korkunç bir para harcanıyor Şaban. Bakıyorum da Mehmet kardeş korkunç ya, bak sen.
İsraf var öyle.
Ya ama ne israf Mehmet, katrilyonlar gidiyor.
Çok var hem de. İki gün sonra çöpe gidiyor.
İki gün sonra çöpe gidiyor.
Şimdi
Samimi komşum vicdanım titredi. Şimdi Has, e, Mehmet şey, İsmail Hakkı kardeş.
bunları engellemeye gücümüz yetmez.
Şimdi Allah'ın izniyle bunun neticesi şeriat-ı Muhammedi Garra. O bekleyen zat çıkacak. Hüseyin Usta ona ne dedi biliyor musun? Kardeşim dedi, o müthiş sıkıntı olduğu zaman dedi, üç tane generale, üç generale Cenab-ı Hak rüyada Hazreti Peygamber Efendimiz gösterecek. Diyecekmiş ki vazifenizi yapın sallallahu aleyhi ve sellem. O generaller üç gece üst üste Peygamber Efendimiz'i görünce ve onlar birbirini tanıyacaklarmış. Millet sıkıntıda sahip alıyor. De, Tayyip Erdoğan ya kaçacak ya bir şey olacak, gidecek yani. Çünkü bu sistem, Deccal sistem bitecek, bu parti marti bitecek. Ordu idareye koyacak dedi Hüseyin Üstad. Ne diye? Şeriat diye değil, İslam diye değil. Vatanım ve milletim diye.
Şeriat İslam diye olsa sana olmaz. El koyduğu zaman ne olacak? Vatan millet diye. Mehmet Fevzi abi biz bunun devamını sorduk. Şaban sen var mı yok mu bilmiyorum. Kardeşim dedi, o çıkacak o zattan bahsetti. Kardeşim dedi, bir dedi Ramazan önce, kurban öncesi üç gece üst üste Hazreti Peygamber Efendimiz oradaki milyonlar seyyide üç gece üst üste rüyada göreceklermiş. Peygamber Efendimiz demiş ki üstadın talebesi çıkacak ya Mehdi olaraktan. Bu sizin efendiniz tanıyınız. O seyitler, o milyonlar seyitler ve tarikatın da ileri gelenleri. Bak mesela Sofilerin, diğer Nakşibendilerin, onlar da orada olacaklarmış, ileri gelenleri. Üç gece üstte görünce dördüncü, üçüncü günün sabahı Arafat'ta olacakmış. O insan, o zat, ey insana deyince o rüya gören o seyitler, ha bu bize müjde veren Efendimiz. Ve o zatta diyor işte üstadımız üç yüz vasıf olacak. Şarktan baktı mı garbı görecek. Bir komutanın kalbi bozuldu müdahale edecek demişti bizlere. Şimdi bunun yanında ben bakıyorum. Biz yazı cemaatindayız. Biz ne Fethullah Hocacıyız, ne okuyucuyuz, ne Kurdoğlu'yuz, ne Said Özdemir'iz. Biz Allah'a hamdolsun sene yetmişte, yetmiş birde yazı cemaati tanıdık, o gün bir yazıcıyız. Hiçbir yere ne gittik, ne mütevelli heyeti olduk, ne hanımımızı gönderdik. Allah'a hamdolsun biz yapmadık. Mustafa öğretmen oldu, oldu, o da iş bulamadığı için. Üç defa K P S S girdi, kazanamadı. Bir K P S S milletime geçecekti. Şimdi Fethullah Hoca'nın ben aleyhine hiç şimdiye geçmedim, geçmiyorum. Niye geçmiyorum? Şaban kardeş, bura çok mühim. Çünkü ben mesleğim belli. Şimdi Hasan abiye çağırdım. Yo, yanına gittim. Dedim Hasan abi, Allah bir hakkı için, Kur'an hakkı için, Risale-i hakkı için bana gerçeği anlat dedim. Hüsrev Üstad vefatına yakın sormuşlar. Üstadım sen gidersen biz kimden istişare yaparım diye, istişare yaparım diye. Dedi kardeş ben oradaydım dedi.
Yunus'u çağırsana ya.
Yunus!
Kardeş ben oradaydım dedi. Biz sorduk dedi.
Yunus!
Abi nasıl oldu? Dedi Bafra Necati ben ve Tülüş Enver var. Sen biz gitmişiz, sen var mıydın Tülüş Enver Ankara'da? Üstad Üstad çok sevdiğim mütevelli heyetinden, Hayrat Vakfı'nın mütevelli heyetinden Tülüş Enver. Çok eski talebe.
Bilmiyorum, gitmedik herhalde.
He.
Ben gitmedim.
Dedik ki Enver abi biz Hüsrev Üstad'a soramıyoruz. Enver kardeş sen Üstad, Üstadımıza bir sor. Üstadım eğer sen vefat edersen biz kimle görüşeceğiz? Ha kimle istişare yaparım? Hani deyince kardeşim demiş. Elazığ'da şeyde Kastamonu'da Mehmet Feyzi var demiş. Ona gidebilirsiniz. Elazığ'da Hulusi var, ona gidebilirsiniz. Bir de İzmir'de Fethullah Hoca var. Ben onu banttan dinledim. Çok da güzel konuşuyor. Onunla da görüşebilirsin dedi. Yemin eder misin dedim. Yemin ederim dedi.
Bak Hüsrev Üstad bizzat levh-i mahfuza göre zat. Ondan dolayı ben Hocaefendi'ye dil uzatmıyorum. Allah selamet versin. Ben hizmetini yapıyorum. Ben her sabah, sabah namazı kalktım, sabah namazında yazım yazıyorum. İkincisi, bu Kürt Halil'i siz bilmezsiniz. Ee, Kahtani dava eden Konya'da. Ben iyi tanıyorum. Sene yetmiş üçte hapishaneye gelmişti Eskişehir'de. O zaman çok takvalardı. Bu daha sonra sapıttı. Adam adam öldürdüler. Hüsrev Üstad bunları kovdu. Hatta vakfa geldi, adam dövdüler vakıfta. Kürt Halil çetesi var. Ama yazı cemaatinden. Hüsrev Üstad buna kovdu. Kovarken de mektup yazdı. Sen işte şeysin dedi, sen şusun, sen busun dedi. Sonra Saadettin diyor ki, ha Kürt Halil de Kahtanilik dava diyor. Cahcah. Kahtani demek Bediuzzaman Hazretleri'yle çıkacak olan Mehdi arasında çıkacak olan bir zatmış bu. Ne birinci Mehdi ne ikinci Mehdi ama o ayarda bir zat, fakat Kahtani Mehdi değil. Ebu Bekir Efendimizin sülalesinden Cahcah namıyla meşhur bir zat. İzzet abi çok bahseder bundan biliyorsun. Diyor ki Saadettin, üstadım bu Cahcah çıktı mı bunun nasıl bir şey olacak, vasf olacak? Üstad Üstad yaz kardeşim diyor. Osmanlıca yazdırıyor. O mektup bende var. Hasan abi de getirdi bana verdi. Bir, Kurra hafız olacak. Cahcah. İki, Arapçanın künhüne vakıf olacak. Üç, konuştuğu zaman insanlar korkunç tesir edecek. Yani sihir var konuşacak. Dört, iki yüz bin hadis ezberinde olacak. Beş, anne tarafından Seyyid evladı Resul. Altı, baba tarafından Kahtani, yani Hazreti Ebu Bekir Efendimizin sülalesinden olacak.
İnşallah.
Şimdi ben o gün bugün bakıyorum böyle bir zat çıkmadı. Çıkmadı. Hiç çıkmadı yani, yok. Mehdi Azam'ın aşağı yukarı zamanı geldi ama bu zat da zuhur edecek yani. Bakıyorum ben burada, bak demiyorum Kahtani diye. Fethullah Hoca'ya bakıyorum, korkunç bir hitabeti var, konuşuyor. Arapçanın kühnüne vakıf, zirve. Kur'an'ın kurra hafız, hatimle namaz kılıyor, ne duyuyoruz biz. Hadis-i şerif korkunç ezberinde ama anne baba tarafının ne olduğunu bilmiyorum. Ha diyorum, ola ki bu Cahcah denen zat olabilir. Ben niye aleyhine geçeyim? Allah'a sığınırım. Benim mezhebimde, mesleğimde yazılıp da sen kendi yazarken onu da bunu da efendim mesela suçlayacaksın diye üstadın bir şey yok. Hatta üstad diyor ki adalet etmek istersen diyor kalbindeki adalete adalet et.
Ahi, ahi lafını keseyim ha.
Bir dakika. Onun refine çalış diyor. Bir. İkincisi, bu Tayyip'i bu hale getirenlerin başında Said Ozdemir geliyormuş. Lafım tamam mı? Ondan sonra konuş. Said Özdemir'i biz Hüseyin Üstad'dan yetmişlerde duyardık. yetmişlerde duyardık. Kardeşim o Yahudi dönmesi diye.
Hatta Hüseyin Usta'nın yanına gitmiş, Hüseyin kovdu onu, kabul etmedi. O İstanbul'daki medresenin sahibi vardı, milletvekili Nur talebesi. Onun peşine takılmış gelmiş Isparta'ya. Sen ne dedin kardeşim, ben seni çağırdım mı diye böyle onu şey yapıyor. Said Özdemir'in oğlu Kemalettin Özdemir şu anda Tayyip'in en birinci danışmanı, profesör. Zamanında hocanın hizmetinde, Fethullah Hoca'nın hizmetinde Afrika'nın imamıymış. Onlardan ayrılıyor, ne kadar sırrını varsa o cemaatin veriyor ve Said Özdemir'e gidiyor, diyor ki Tayyip'e, ben diyor üstadın vekiliyim, varisiyim diyor. Risale-i Nur'un diyor. Her şeye ben söz hakkı benim diyor Said Özdemir. Said Özdemir de Arabistan'dan gelen Yahudi dönmesi. Bunu Hüseyin Üstad söylüyor. Hatta
E şimdi ben vekilim demeyle kim inanacak ki buna yani şimdi?
yok yok. Yani Yahudi dönmesi Ahlat'a geliyor.
<laughs>
Bunu bize Hüseyin Üstad söylüyor. Efendime söyleyeyim. Hatta e, Hasan abi anlattı yine. E, ben dahi duydum şu kadar yemin ederim diyor. E, bir Seyit kardeş vardı diyor. İzmir'de Hüseyin Üstad'ın ben yanındayım diyor. Ona gö- gösterdi, gönderdi beni görüşmek için. Görüştüm, ben de sordum, merak ettim. Ya bu Said Özdemir Hüseyin Üstadımız böyle böyle diyor. Sen bir şey biliyor musun deyince kardeşim evet beraber geldik Arabistan'dan. Onlar Yahudi dönmesi. Said Özdemir'e. Yahudinin dönmesi. Ha nasıl döndü bilemiyoruz. Şimdi <clears throat> bu şartlarda ben bu şartlarda artık her şey de belli oldu çünkü ciddi şekilde ortaya çıktı ya. Ya Tayyip buraya kadar batmış, şeye batmış ya. Korkunç yolsuzluk var.